Selamünaleyküm ülkemin güzel insanları. Konumuz Audi A beş Quattro iki bin T D I dizel arkadaşlar. Aracımızın partikülü tıkalı ve bir yerde gidiyor, partikülü boşalttırıyor. Ondan sonra araba tamamen devre dışı kalıyor. Egzozdan patır patır simsiyah kapkara duman atıyor ve araç egzozu Yusuf Usta'ma geliyor ve artık neticesini ondan öğreneceğiz ülkemin güzel insanları. Evet arkadaşlar, Audi A beş Quattro ülkemin güzel arabasını paramparça etmişler. Her tarafını mıncıklamışlar. Her tarafını açmışlar. Bunun bu hale gelme sebebini şimdi Yusuf ustamızdan öğreniyoruz. Buyur Yusuf ustam.
Evet İsmail abi, şimdi iki litre dizellerde e, iptal ediliyor. Ben e, evet İsmail abi, şimdi biraz da sıcak ya hava, kusura bakmayın.
Biraz gür ses. İsmail Usta'nın yanında sönük kalıyorsun. Evet.
Filtre iptal edilmiş. Daha önce bize geldi araç. Ben iptal etmeyin dedim. İptal ederseniz dedim duman atar, koku yapar ve emme manifoldunu tıkar dedim.
Evet.
Arkadaş bizi kale almadı. Gitmiş iptal ettirmiş.
Evet.
Duman atıyor. Egzoz çıkışını birazdan isterseniz gösterebiliriz. Bana geldi. Şimdi emme manifoldu tıkamış. Tıkadığı için hava akış hatası veriyor. Turbo hatası veriyor. Partikül hatası yok ama hava akışla e, turbo hatası veriyor. Çünkü manifold nefes almıyor. Ya sökülecek.
Araç kendini korumaya alıyor.
Tabii korumaya alıyor.
İstediği performansı da görmüyor.
Görmüyor. Araç da gitmiyor. Buradaki bütün normal şartlarda bu benim işim değil. Bu mekanikçi işi.
Evet.
Ama arkadaş tanıdık olduğu için geldi, anahtarı bize bıraktı gitti. Manifold temizlenecek. E G R soğutucular değişecek. Turbo sökülüp revizyona gönderilecek.
Evet.
Artı partikül filtresi değişecek. Değiş.
Yani yenisi takılacak.
Tabii değişmeden tabii olmaz.
İçi boşaltılmayacak. Bu araç kabul etmiyor yani.
Bu araçlar olmuyor. Yaptıranlara da tavsiye etmiyorum. Herkesin bilgisine.
Şimdi bu egzozun üzerinde bir sürü muşürler, sensörler var.
Evet, sıcaklık sensörleri, N O X sensörleri, AdBlue indirgecileri, sıcaklık sensörleri, basınç sensörleri. Onları da ayrıyeten e, araç yazılımı orijinale dönüldükten sonra bozuk olan varsa onlar da ayrıyeten değişecek.
Evet.
Evet.
Şimdi bunda AdBlue var mı?
Var tabi. Bu AdBlue indirgecisi.
Ha.
Bunlar basınç sensörleri, egzoz basınç sensörü.
Bu AdBlue sıvısı buradan mı dökülüyor?
Evet, buradan püskürtüyor, püskürtüyor.
Buradan dökülüyor, püskürtüyor. E, partikül filtresinin içinde deterjan ya da temizleyici görevi yapıyor.
Amonyak. Evet. Amonyak hale geliyor. E, gelen gazları, kötü gazları temiz havaya çevirip dışarı temiz hava gönderiyor.
Temiz hava gönderiyor. Şimdi birazdan egzozcuya gideceğiz ama egzoza gideceğiz. Şimdi evet, turbo, turbonun çıkışında partikül arkadaşlar.
Tur, turbo.
Egzoz borusu gidiyor artık.
Bunlar hep sökülecek.
Hepsi sökülecek. Yalnız şöyle bir şey var arkadaşlar.
Arabaya kaldırayım mı?
Bu araçta normalde tamirciler partikülü sökmek için motoru komple aşağı alıyorlar.
Motor iniyor.
Aşağıda yapı, ne gerekiyorsa artık yapılıyor. Ondan sonra motor tekrar yerine takılıyor. Ama Yusuf Usta devamlı peynir ekmek gibi bu araçları söktüğü için Üzerinde yapıyor arkadaşlar. Ve tabi bu kadar yer dağıtılınca sanki bir elektrik tesisatçısı gibi bir elektrikçiye gitsem bunları toplayamaz ha, ben sana söyleyeyim.
Evet. Evet, bizim, bizim Muhammed bu işin piri.
Anladım.
Muhammed'e veriyoruz çocuk. Yani bir günde de çıkarıyor. Sabah geliyor akşam.
Muhammed'in nur yüzünü de çekebilir miyiz bilmiyorum.
Tabii ki. Muhammed.
Evet ülkemin güzel insanları, Audi A beş Quattro iki bin dizel aracımızın partikülü tıkanınca ve bunun üç aşağı beş yukarı masrafı ne kadar?
Gel buraya gel. Abi yani masrafı e, çok sıkıntılı bir durum. Yani kırk bin liradan başlıyor.
Evet.
üç yüz bin T L'ye kadar gidiyor.
üç yüz bin T L'ye kadar gidiyor.
Tabii sadece partikül filtresi servisteki fiyatı yüz doksan iki bin T L.
Şu anda burada ortalama bizim normal mahalle ağzıyla konuşalım.
Burada ya yüz bin lirayla yüz bin T L ile yüz elli bin T L arasında değişkenlik gösterecek.
Tamam. Güzel insan. Sen mi topluyorsun elektrik tesisatını?
Evet. Evet, Muhammed Toplu.
Eline koluna sağlık. Evet arkadaşlar. Şimdi aracın egzoz kısmına gidiyoruz. Arkadaşlar şu gördüğünüz hani araçların arkasında iki tane böyle egzoz ağzı görürsünüz ya. Bu fabrika takmış bunu. Sadece süs amaçlı. Arkasında AdBlue tankı var arkadaşlar. Yusuf Usta, parmağını çalıyorsun.
İsmail abi bakalım. Bak abi şu anda görebiliyorsunuz.
Evet. Yusuf Usta'mın parmağında görüyorsunuz.
Egzozun.
Bir de İsmail Usta'nın parmağında görün arkadaşlar.
İsmail abi, bir tane daha burada örneği var. İstersen gel abi.
Şöyle odaklayalım. Odakla oğlum. Odakla. Evet ülkemin güzel insanları. Kapkara duman.
Şu da
Yani yeni nesil güzelim arabadan bu dumanın çıkması caiz değil arkadaşlar.
İsmail abi.
Evet arkadaşlar. Fiat Egea. Fiat Egea'da ne bir durum olmuş abi?
Abi Fiat Egea'da aynı durum. Aynı göz şey problem var. Yalnız bunun filtre daha boşaltılmamış. Bunun filtre erimiş. Bunun filtre, evet, bunun filtre de değişecek.
Filtresi erimiş.
İlk defa geldi servisimize. Bunda da aynı problem var. İstersen yaklaştır abi şu anda bak.
Evet.
Bak bak abi.
Yusuf Usta parmağını çaldı.
Bak görüyorsunuz.
Dökülüyor.
Yani o kadar
Görüyorsunuz bak şelaleden neler akıyor. Bakın bakın şelaleden neler akıyor.
yere yere dökülüyor.
Görüyorsunuz arkadaşlar.
Yere dök.
Flash'ını açalım. Şimdi şöyle. Evet arkadaşlar.
Yani bunların olmaması gerekiyor. Bunların olmaması lazım. Olmaması için bunların olmaması lazım.
Evet.
Olmaması için de yakıtları düzgün yakıt, zamanında bakım.
Zamanında bakım çok önemli.
Bir de kısa kısa mesafede çok kullanılıyor. Arkadaşlar yani yakıt tasarrufu yapayım derken bu sefer araç gitmiyor. Filtre tıkanıyor. Enjektöre, turboya her tarafa zarar veriyor.
Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey söyleyeyim size. Adam E beşten gidecek. Güzelim yoldan iki üç kilometre fazla gidecek. Diyor ki kestirme sokak aralarından gireyim de diyor. Daha çabuk varayım diyor eve. Dur kalk dur kalk dur kalk. Egzozu daha çok tıkıyor arkadaşlar.
Egzoz partikülü deyip geçmeyin arkadaşlar. Motor indirseniz daha iyi. Yine Fiat Egea'nın partikülünü söküyor arkadaşlar. Yani ben tamirci olarak çok zorlanırım bunu sökmeye. Ama adamlar artık alışmışlar. Peynir ekmek gibi söküyorlar arkadaşlar.
Abi hoş geldin.
Audi'mizin kas kelebeği sökülüyor arkadaşlar.
Evet yani İsmail abi görüyor musun? Nasıl kurum tutmuş. Her taraf.
Bu araba kaç modeldir Yusuf abi?
Bu araba iki bin on yedi model.
iki bin on yedi model arabanın özellikle Audi grubunun kas kelebeğine bunun çıkması normal mi arkadaşlar?
Mümkünatı yok. Böyle bir şey olamaz.
İşte bu sistemsel bir sıkıntı yaşandığında her tarafı kurum dolduruyor ve araç kendini korumaya alıyor arkadaşlar.
Olmaması gerekiyor.
Egea'mızın partikülü tamamen turbodan ayrıldı ve şimdi araç havaya kalkacak. Aşağı indireceğiz. Göreceğiz arkadaşlar. Egea'yı ben de merak ettim. Açık ve net söyleyeyim sana. Yani tıkanmış mı, içinden ters mi dönmüş, yanmış mı? Egzozun o hali niye? Merak ediyorum.
Şimdi egzoz çıkışına baktığınız zaman İsmail Usta, egzozun e, genel durumunu yorumlayabilirsin.
Evet. Evet.
Muhtemelen partikül filtresi patlak İsmail Usta. Ve söktüğümüz zaman net olarak göreceğiz bunu.
Tamam.
Buradaki sorun, ortada bir tane sensör var. Onu sökeceğiz.
He, sensör. Sensörü tekrar sökeceksin.
Ondan sonra gidecek. Tabii. İndirelim.
E beşte gidiyor. Audi A beş Quattro. Ve sağından solundan geçen arabaların içindeki insanlar vay be araba ne güzel diye söyleniyorlar ya. Böyle bir arabam olsa diye. Bu sorunları görünce böyle bir arabam olsa gibi kelimeler acaba o insanların ağzından çıkar mı? O da merak konusu arkadaşlar. Evet arkadaşlar, odaklıyoruz. Ege'de tabii ki egzoz isleri, dumanları olacak. Bir orayı çekeyim. Bütün sistemler temizlenecek arkadaşlar. Şanzıman kulağını söküyoruz arkadaşlar. Motoru biraz geriye doğru iteceğiz ki egzoz partikülü daha rahat çıksın diye arkadaşlar. Motorun alt kısmı bayağı bir geri gitti. Turbonun hortumuna değiyor. Evet arkadaşlar.
Dur bir dakika. Odaklayacağım.
İsmail Usta nasıl yandığını görebiliyorsun. Tamamen yanmış, erimiş.
Açtığında da görelim mi?
Açalım, bir de öyle gösterelim. Bir de normalde olması gereken şey de şu şekilde gösterebilirsin.
Tamam. Heh.
Normalde malzeme bu şekilde olması lazım. Biz de şimdi içini göstereceğiz. Keselim.
Evet arkadaşlar. Esas ustasına soralım. Ben daha az çok bilgiye sahibim ama bir de ondan dinleyelim. Bir aracın partikül filtresi neden tıkanır?
Neden tıkanır? İnterkol hortumları patlak ise, tıkalı ise, turbo hortumları patlak ise partikül filtresi tamamen tıkanır, zarar görür. Hatta kaçak olur.
Hava basınç kaçağı olur. Ondan sonra kurum üretir.
Kurum üretir.
Fazla kurum ürettiği için de filtreyi dolduruyor.
Havada hava kaçağı arızaları sebep verir. Hava akış metre, turbo arızaları, turbo basıncı düşük, bu gibi arızalar sebep verir.
Evet.
Partikül filtresine zarar verir ve kullanılmaz hale gelir. Şuradaki gördüğümüz partikül filtresini göstereceğiz birazdan.
Onu şimdi göreceğiz. Ha, e, hava filtresinin kalitesizliği, uzun süre değişmemesi de etken olur mu?
Tabii ki kesinlikle.
Yani o da bir bunlardan bir etkenlik var.
Etken. Etken. Düşük e, şehir içinde kullandığımız zaman düşük kilometreler, dur kalk, kötü yakıt, zamansız bakımlar.
Turbo gayet güzel çalışıyor. Boşluk da yok. Muhtemelen şu,
Egea'mızın arkadaşlar turbosu bu. Elektronik valfli turbo.
evet. Muhtemelen bunda problem olduğu için e,
Turbonun motordan yağ alır, mili sarmasın diye devamlı yağ basıncı olur.
yağlar.
Altta da geri dönüş borusu vardır. Kartere tekrar yağ akar arkadaşlar. Yani şimdi tabii ki haliyle arkadaşlar şöyle göstereyim size. Odaklayalım. Isı sensörleri, ondan sonra egzozun sensörleri hep bu ise maruz kaldığı zaman çıkışı da yanlış gösterir, girişi de yanlış gösterir, partikülün ısısını da yanlış gösterir.
Egzoz. Çekelim. Değiştirdim mi?
Ondan sonra arkadaşlar
Yok, değiştirdim mi yakın zamanda?
kurumlar üretmeye başlar.
Yakın zamanda değişmedi.
Arkadaşlar Audi Quattro orada sökülürken bir altı Multijet Euro beş Ege aracımızın partikülünü kestik. İçini göstereceğiz arkadaşlar. Of. İçinde yerel yerel yanmalar ve tıkanmalar mevcut. Şöyle yaklaştırınca daha çok gözükür.
Yani iki, dört, altı tane gözle erimiş.
bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane göz erimiş. Hem de tam merkezi sistem olarak erimiş. Kenarlarda erime yok arkadaşlar. Gösteriyorum size. Çıkıyorum. Deliklerin tıkanma olaylarını gösteriyorum size. Hatta biraz daha yaklaştırıp odaklayacağım şimdi, dur.
Şuradaki çatlağı da görebilirsin İsmail abi. Şu çatlaklara dikkat et.
Evet, şuradaki çatlağı görüyorsunuz arkadaşlar.
Evet.
Bu çatlağın iç kısmındaki kırılmaları biz buradan tahmin edebiliyorsunuz, ediyoruz. Ama siz tahmin edemezsiniz arkadaşlar. Şuradaki tıkanıklık,
Sensör de erimiş.
sensör delinmiş arkadaşlar.
Egzoz sıcaklık sensörü burada zarar görmüş. Yani ısıya maruz kaldığı için.
Zarar görmüş değil mi? Erimiş yani.
Evet, erimiş.
Erimiş arkadaşlar. Evet, durum bu. Şimdi bunun içinin değişimi olacak değil mi?
Normal şartlarda değişmesi lazım.
Evet.
Artık araç sahibinin inisiyatifine kalmış. İsterse içini boşaltacağız. İstemiyorsa yenisini takacağız abi.
Tamam. Arkadaşlar ne demiştik? Partikülün tıkanmasındaki en büyük etkenlerden bir tanesi turbo hortumları, turbo hava kaçakları ve hava filtresinin merdiven altı ya da dandik yan sanayi olması ya da geç değişmesi. Şimdi bizim bu araçta geç değişmesi arkadaşlar, davul gibi şişmiş, kamerayı döndürüyorum.
Zamanında değişmiyor.
Konuşma yapacaksan.
Bu aracın partikül filtresi tıkanmasında ne yapsın arkadaşlar? Şu şekilde gösteriyorum size. Hava filtresi artık öyle bir tıkanmış ki arkadaşlar, yani sert silikonları bile kopartmış. Hava filtresinin kazanına yapışmış. Havayı çekemez olmuş arkadaşlar. Çekemeyince artık tozları partikül filtresine pistonların üzerinden göndermiş motor ve bu hale gelmiş arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Quattro'muzun emme manifoldunun içini göstereceğim size.
Olur olur. Zaten modeli belli ya.
Kazıyoruz, kazıyoruz, kazıyoruz.
Şöyle standart oluyor zaten. Getir ona takalım temiz olsun.
Evet, bunların hepsi özel ilaçlarla temizlenecek. Şurada egzoz temizleme makinelerinde pırıl pırıl olup çıkacak arkadaşlar. Ülkemin güzel hava filtresi ne umutlarla üretilmiş ama hava filtresi öyle bir umutsuzluk içinde kalmış ki hayatım kaydı artık beni bana bırakın demiş. Geri dönüşüme gidecek. Evet arkadaşlar, yeni hava filtremiz en azından partikül filtresinin bir daha bu hale gelmemesi için görev yapacak. Partikül düzenlemesi yapıldı arkadaşlar. Şimdi partikül filtresinin etrafındaki çerçeve koruma sacları, şunların önemi çok büyük. Bu kadar sıkışmış bir alanda sağın solun komple yanmaması için görev yapıyor arkadaşlar. Eskiden hani bizim sobalarımız olurdu da duvardaki sıvalar çatlanmasın, dökülmesin diye böyle şeyler olurdu ya. İşte onun gibi bir şey arkadaşlar. Arkadaşlar neler sökülüyor neler, neler sökülüyor neler.
İsmail Usta daha önceden egzozcu arkadaşlar buradan şey yapmış.
Egzozu açmışlar, boşaltmışlar ve Audi Quattro A beşimiz sıkıntıyı buradan çıkarmış değil mi?
Evet. Evet.
Egzozu tıkanması, emme manifoldunun tıkanması, her tarafın tıkanması bununla alakalı olmuş.
Hepsi buradan. Evet İsmail Usta.
Egea'dan arkadaşlar Audi'ye geçiyoruz.
Büyük konunca uzun soluyor.
Arkadaşlar interkol radyatörümüzü söktük. Aracın ya kaportacıda arkadaşlar ya da alt muhafazasını söken şahıslar sac vidası vurmuşlar arkadaşlar. Yaklaştıracağım şimdi. Sac vidası vurmuşlar. Delinmiş. Yağlı kısım kaçırdığını gösteriyor.
Yeni parçamız.
Yeni parçamız. Burada delik yok. Ama burada delik var. Gözünüzü seveyim. Alt muhafazayı takarken dikkat edin. Audi A beş Quattro. Arkadaşlar şöyle göstereyim size. İçi boşaltılmış. Ve yer yer kırıklar var arkadaşlar içinde. Bir kanadı boşaltılmamış. Onu göstereyim size. Ama partikül kısmı boşaltılmış arkadaşlar. Vay be. Egea'mıza döndük arkadaşlar. Son rutuşlar yapılıyor. Partikül müşürleri, ısı sensörleri, hepsi oksijen sensörleri takılıyor. Hava filtresi takılacak. Son kontrol yapılıp aracın çalıştırılması sağlanacak arkadaşlar. Evet arkadaşlar, çok acemice, amatörce, yani kaynakları bile düzgün atamayan bir egzozcu kardeşimiz alttan kırmış, içine boşaltmış. Şimdi bu artık çıkıyor arkadaşlar. Revize edilmiş
Orijinal parça.
orijinal bir parça, partikül filtresi yerine takılacak arkadaşlar.
İçerisinde yağ bezi
Pırıl pırıl tertemiz takılacak ve sistem temizliği yapılacak arkadaşlar.
Hey gidi hey, Fiat Egea'mız ne hallere düşmüş arkadaşlar. Yeni hava filtremiz takılıyor. Partikül sistemi tamamen bitti. Birazdan aracın marşına basacağız. Aracın motoru diyecek ki ben buyum diyecek, ben buradayım diyecek. Aslanlar gibi kükreyecek ve artık aracın sahibine sorun yaşatmadan yollarda bangır bangır bağırarak gidecek arkadaşlar. Yine hey gidi hey diyoruz arkadaşlar. Fiat grubunu çok kötüleyen insanlar var. Fiat grubunu çok kötülemekten ziyade kötü kullanmak, hor kullanmak ve bakımsız bırakmak da kötü bir şey değil mi? Ülkemin güzel insanları. Ülkemin güzel Audi'si ne hallere geldin be. Arkadaşlar, partikül filtresinin soğutucusu da var arkadaşlar. Bunun yenisini de takacakmış Yusuf Usta. Yusuf Usta dedi ki bunun toplanma videosunu sen çekmeye çalışırsan en az üç saat sürer dedi. Bu araç dedi yarın bitecek dedi, doğru mu?
Ya ya yarın biter abi.
Ama maalesef benim dükkanım var.
Evet.
Orada uzakta bir dükkan var. O dükkan İsmail Usta'nın dükkanı. Orada müşterileri var. İsmail Usta'yı bekliyorlar.
Evet.
Evet arkadaşlar, kısaca özet. Egzozunuz, partikülünüz tıkanmasını istemiyorsanız, egzozunuzdan kara duman atmasını istemiyorsanız mutlaka kaliteli malzemeler kullanıp zamanında bakım yaptırmanız gerekiyor.
Evet.
Haricinde böyle çor çocuk çalıştıran insanlara karter muhafazası taktırmamanız gerekiyor. Yoksa bu şekilde araçlarınızda sorun rahatlıkla çıkabiliyor ülkemin güzel insanları.